Bak anneciğim, burada Barbie'ler var. Hem de çok güzel Barbie'lerin sürprizleri var. Burada Barbie.
Evet, hatta biz Ayla'yla seçtik.
Evet, seçtiniz mi?
Ben bu tane çantayı seçtim.
Evet, bir dakika dur göstereyim arkadaşlara. Barbie kalp var. Çok güzel görünüyor.
Hı hı.
Ayla bu Barbie kalbi almak istedi.
Evet, ben de şu çantayı almak istedim.
Sonra evet, Barbie fırın var.
Fırın.
Bundan bizde vardı.
Bunda bize vardı.
Evet. Barbie çamaşır makinesi var.
Çamaşır makinesi.
Bunların içinde böyle şekerler ya da sakızlar gibi şeyler
Evet.
Aldım mı ben?
çıkıyor. Barbie çamaşır makinesi var. Barbie yumurta var. Evet.
Yumurtaya çok bizim dikkatimizi çekmedi.
Kaç tane ya? Dur şimdi şuraya bir tane dizelim mi? Bir dakika.
Hı hı.
Barbie yumurta, Barbie kalp, Barbie çanta.
Çanta.
Ondan sonra evet, Barbie fırın ve Barbie çamaşır makinesi.
Fırını koyayla. Çamaşır makinesi.
Şimdi bunlardan hangisini alalım?
Bunu koyayım mı?
Bir tanesini alalım ve videonun devamında bunun içinde neler çıkacak?
Bundan koyayım mı?
Onu koyma anneciğim. Devamında neler çıkacak?
Bu.
Açalım. Bu çantayı mı alalım? Tamam.
Evet.
Şimdi biz arkadaşlar çantayı alıyoruz ve videonun devamında hemen bu çantanın içine açıyoruz.
Ama Ayla ama
İçinde neler varmış göreceğiz şimdi.
Ayla evet.
Barbie'mizi aldık. Barbie çantayı aldık.
Evet, açacağım.
Bir de dayanamadık. Şeker aldık. Şimdi kızlar arabada şekeri yiyecekler.
Evet. Açıyorum.
Evet, aç yırt anneciğim. Aa, bayağı sertmiş.
Yırtmak benim işim.
Evet, yırtıyor Azra. Evet, parçala annem.
Bunu sana
Evet, çocuklar dayanamadı.
Hı hı.
Şekeri de açtı. Şimdi hemen aç anneciğim kutuyu.
şekerli.
Oo, kutunun içinden de şeker çıktı. Ver bakayım.
Hı hı.
<gasps> Wow, kalpli şeker. Harika.
Motor.
<gasps> Ay, motor mu çıktı bakayım?
Hı hı.
Oo, motor çıktı. Bu ne? Bu ne?
Hı. Bilmiyorum ki.
İlaç gibi. Ne bu?
Hı.
Motor. Evet, bir dakika göster anneciğim, görelim. Motor çıktı.
Motor tekerleği motor tekerleği.
Kalpli şeker çıktı. Evet, motor tekerleği anneciğim, motor çıktı.
Hı hı hı.
Evet, dur bir dakika, bir dakika dur anneciğim. He. Tekerleği altına mı tak? He, öyle mi duruyor? Getir göster bakalım. Çok uzaklara götürme. Görelim. Evet, çantanın içinden bu bisiklet çıktı.
O yuvarlak.
Yuvarlağı da altına koyuyoruz.
O yuvarlak duruyor. Düzgün.
Böyle ayakta durmasını sağlıyor. Gayet güzel. Ama 25 lira verilir mi bilemedim.
Bir de şekerler çıktı.
Çamaşır makinesiyle fırına verilirdi ama çantaya vermeyin siz bence.
Verilmez.
Bence kesinlikle fırın ve çamaşır makinesine çok daha iş görür.
Güzel.
Hem oyun oynarsınız, evcilik oynarsınız.
Ama aslında bu çanta da iş görür. Mesela tatile gideriz.
Evet, tatil valizi, tatil çantası yapabilir. İyi düşünün. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Oyuncak açım videosunu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hemen benim.
Görüşürüz.